Yap tamam.
Uçaktayız. Zenginiz ve
Nereye gidiyoruz biliyor musun? Martini içmeye.
hmm, bunu geçireceğiz zaten, geçmesi lazım mantıksal olarak. Mühendis çünkü. Mühendis o bir kere, tamam mı? Mühendisler geçmek zorundadır.
Getirmeyeceğim.
Buz gibi oldu. Ya annem de durmadan odaya giriyor. İki yıldız verdi. Hadi bulsunlar.
Ya öyle olur.
Hadi.
Anne hadi bulsunlar.
Benimkini atla.
Atıyorsun. Oha, polis arabası sesi geliyor.
Nerede?
Ben duyuyorum gayet. Bir dakika.
Yok artık, buraya çıkmış mı?
Bir dakika bek. Oha çıkmış. Ecem atma.
Helal olsun. <laughs> Atlıyorum. Allah'ım yine patlatacak. Al işte. Çok güzel. Patladı gitti. Merhaba arkadaşlar. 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 İnternet. Of of, hayır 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 hayır. Ne oldu?
Patladı mı?
Evet, ben buradan düşersem.
Neredesin?
Evet, çok güzel. Vay be. <laughs> Aa dur. Sola sinyal veriyordum.
Ben motor şarkı.
Sola sinyal veriyorum. Sola gitmem lazım. E yine sol. Dur, ben şu tarafa sinyal vermiştim. Ne yapayım? Hadi gel. Ee, nice stick challenge. Gel.
Ne?
Job.
Ha dur bekle.
Job challenge. Job challenge.
Ra.
<laughs> İşte. Ve
Oh, helikopter mi gelmiş?
aa, patla. Yere benzin döksem ne olur? Ve şunun üstüne birazcık.
Bir şey olmaz, benzinli kum olur yani.
Peki sonu, sonra onu yaksam ne olur?
Yanık kum olur.
Aa.
<laughs>
<laughs> Peki etrafında arabalar varsa ne olur?
Big Bang Theory.
Yalnız patlamadı. Aa yanıyor, dur dur patlayacak, tamam. Peki onu uzaktan izlesek ne olur?
Hiçbir şey öyle izlemiş olursun.
Wow. <laughs> Baksana şu sahil de çok güzel ha. Şurada çok fotoğraf.
Sahile inelim mi? Hadi.
Olur. İniyorum.
Gel. O, oradan değil.
<laughs>
Arabayla dedim. Dur ben araba getirdim araba.
Güzel çıktım tam.
Oo. Ka- kadın.
<sighs> Ağlamak istiyorum.
Ecem. Ecem.
Ağlamak istiyorum.
<laughs> Hayır. <laughs> Dur, benim bombalar duruyor mu? Benimkiler de gitmiş Mert.
Her şey patlamış.
Evet ve sen patlattın.
Ben patlatmadım. Ben hiçbir şeye basmadım.
Hayır.
Yoksa benim bindiğim arabanın üstünde sticky bomb mu vardı?
Daha fazla yaşayamam.
Ecem.
Bırakıyorum. Oyunu bırakıyorum.
Ecem.
Bıraktım.
Ecem sen benim sürdüğüm arabanın üstüne sticky bomb mu atmıştın? <laughs> Gazdan öldüm.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Daha fazla yaşamak.
Oh. Oh kokuyu çekelim.
Daha fazla yaşamak istemiyorum. Tamam ya.
Ne kadar vermiş?
Tamam, tamam. Öyle olsun. Ben göstereceğim. Al.
<laughs>
Al, tamam. Götür beni.
At, at. Attın, attın, attın.
Ha.
Dur.
Sürpriz.
Ya.
<laughs>
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim.
Neden yerden?
Ya yok ya, aşağı analoğu aşağı yapacağım, yukarı yaptım. O yüzden.
Hadi.
Ya hayır.
Hadi. Aa!
Atladım.
İşte bu.
Patlat onu.
Tamam. Bir gelir misin lütfen? Bir şey konuşacağız burada. Çok önemli.
Ay.
Dur, yakın çekimden bakacağım sana. Nerede? Ya üf, yılın sabrisi. Bu yapışıyor muymuş ki? Aa, ben atacağım.
Ecem.
Çok güzel. Tamam. <laughs> Bütün paramı aldı sanırım. Evet. Tek kuruşum yok. <laughs> Tamam. Şimdi öbür denememize geçiyoruz. <laughs> Çok güzel uçtun.
Ecem öldüreceğim yeter ya.
Aa, ama oldu mu? O mermiler kaç lira sen biliyor musun? Sen şurada suya şey atarken, molotof atarken.
Ya suya molotof atsam ne olacak?
Dur bir daha bu kez yakalayacağım.
Hadi son bir tane. Bak yine sana eğim aldı. Dur.
Hayır bana alma, tamam. Bu kez yakalayacağım.
Bir. İki.
Üç.
Üç.
Nereye atıyorsun ben? <laughs> Ama dur. Bu maç her şey değişecek. Kader maçı. Yenen her şeyi alır. Tamam. Şaka yaptım. Kader maçı falan değil. Bu daha hiçbir şey. Bu daha başlangıç. Aha dur. Gördüm.
Evet. Bu kadar basit. Bak izle şimdi. İzle ve öğren evlat. Ay dur.
Bir dakika.
Yanlış.
Vay sniper kardeş ya, bana bak. Bana bak, bana bak.
Hayır.
<laughs>
Hayır bir şey. Hayır. Dur. Bekle, halledeceğim.
Sen şehirde misin?
İniyorum aşağıya. İniyorum.
Ben de geliyorum.
İniyorum.
Elimde sniper'la.
Ve işte bu.
<laughs>
Bu bombalar ne kadar pahalı biliyor musun? Tamam. Bu kadar. <laughs> Evet.
Nereye gidiyor görüyor musun?
Çantanın arkasına.
Paraşütü. Ben, ben de sana atacağım, gel.
Dur. <laughs> Acaba itfaiye arabası yanarsa yerine yeni bir itfaiye gelir mi?
Gelir. Ben denemiştim.
Hadi deneyelim. <laughs> Bu patlamalara bayılıyorum.
Çok güzel patlıyorlar.
<laughs> Evet. Vallahi şey var ya. Artık hepsini pat...
Of of. Evet. Ben helikopterle şöyle
Tüm içinden. Helikopter. Helikopter.
<laughs>
<laughs>
Az kalsın sen çarpıyordu. O o şey e, kaldı öyle.
Bir dursana.
Çarpmadı göründü. Hah. Ateş etme.
Yanlış yere attım.
<laughs> Ya Ecem.
<laughs> Biz de yeni havalı kıyafetlerimizle. <laughs> İkimiz de şu an çok cool bir şekilde
Hayır. Hayır.
<laughs> Paraşüt aç bari.
İyi. Durmayacağım. Sana ne?
Hı hı. Hı hı.
O Oha!
<laughs> Hayır.
Oo, ben öldürdüm.
Hayır, nasıl olur?
Oha!
Nasıl?
<laughs>
Nasıl? Merhaba arkadaşlar, bir videonun daha sonuna hoş geldiniz. Ben Ecem. Kanal tanıtımı niteliğinde bir şey yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada e, videonun başındaki kısmı yapan Can, Can Şahbaz arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Çok beğendim orayı da. E, başka ne diyeceğim? Şu anda ekranda gördüğünüz abone ol yazısına tıkla, tıklayarak abone olabilirsiniz. Umarım olursunuz. Bana çok yardımcı etmiş olursunuz. Her hafta e, düzenli videolar koymaya çalışıyorum. E, ayrıca ekranda gördüğünüz şu an videoları tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz. Tekrardan de diyorum, umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.